Tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı, bu yüzüncü yılında Cumhuriyet Bayramı'nı canı yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Dünyada çok, çok az ülkenin sahip olduğu platformlar ve bu platformların üzerinde kullanılan ayrı platformlar ve bunların faydalı yüklerinin her birini ayrı ayrı yapabilecek teknoloji içindeyiz.
Tabii Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına biz milletimize söz verdiğimizden birazcık daha öncesinde, bir ay kadar öncesinde Bayraktar Kızıl Elma'yı ilk uçuşunu gerçekleştirdik. iki bin yirmi üçe bir yıl kala e, adeta milletimize sürprizimiz oldu. Hemen geçen hafta, geçtiğimiz hafta e, dünyada ilk defa kısa pistli gemilere konuşlanmak üzere üretilen Bayraktar T B üç SİHA'mız hemen arkamızda duruyor. Onun ilk uçuşunu geçtiğimiz hafta yaptık. Bunlar tabii Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir anlamda mühend-, bu ülkenin mühendisleri olarak armağanımız. Ee, bunun yanında tabii Bayraktar Kızıl Elma ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olmasıyla birlikte dünya havacılık tarihine geçecek uçuşları da gerçekleştirdi. Ee, İstanbul'da düzenlediğimiz Teknofest'in öncesinde ve Teknofest sırasında e, hava muharebesinin bir anlamda geleceğini ifade edecek uçuşlar gerçekleştirdi. İki tane insansız savaş uçağı, biri Bayraktar Kızıl Elma, diğeri Akıncı. Yakın kol uçuşunda uçtular. Bu bir anlamda gelecek hava muharebesine bakmış olduk ve tüm dünyaya demonstre etmiş olduk. Havacılık tarihine geçti. Ve yine e, topluma gösteri yapacak şekilde Türk Yıldızları ve Solo Türk'le de yani bir anlamda gelecekte yapacağı görevleri şimdiden demonstrasyonu, teknolojik demonstrasyonu yapılmış oldu. Ee, bunun yanında elbette e, gururumuz olan T C G Anadolu'ya e, bu uçaklarımız Bayraktar Kızıl Elma ve Bayraktar T B üç inşallah konuşlanacak ve onun teknolojisini şu anda biz geliştiriyoruz. Buna tabii çok hassas bir şekilde iniş kalkış yapabilmesi gerekiyor. Bunlar bir gün e, göreve başlayabildiklerinde Bayraktar T B üç ve e, Bayraktar Kızıl Elma aynen SİHA'larımızda olduğu gibi e, muharebede, deniz muharebesinde bir anlamda devrim yapacaklar. Nasıl ki SİHA'larımız muharebede paradigmayı dönüştürdüyse, artık SİHA'larla kazanılan dünyada ilk savaşı da Türk orduları kazandıysa, işte Karabağ'da bunu görmüş olduk.
Peki efendim, T B üç ve Kızıl Elma e, ne zaman acaba biz T C G Anadolu'dan ilk uçuşunu gerçekleştirdi haberini alacağız?
E, tabii e, geliştirme faaliyetlerimiz çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Bayraktar T B üç ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Karada e, deniz benzetimli denemeleri olacak. E, yüzlerce saat uçacak. Simülasyon ortamında binlerce defa e, denemesi yapıldı. Bu çok daha fazla denenecek. iki bin yirmi dört yılında inşallah biz e, Bayraktar T B üçü e, gemide görev yapabilir hale, gemi denemelerine başlamayı hedefliyoruz. iki bin yirmi beş yılında da bir anlamda e, biraz e, teknolojiyi iyice, e, teknolojik gelişim düzeyinden iyice emin olduktan sonra da Kızıl Elma'yı inşallah e, iki bin yirmi beşte gemide denemelerine başlamayı hedefliyoruz.
Aselsan açısından da böylesine anlamlı bir günde T C G Anadolu gemisiyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılına girmek ayrı bir anlam taşıyor. Biliyorsunuz Aselsan'ın bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaki kuruluşu Kıbrıs Barış Harbi'nde karşılaşılan ambargolar, oradaki deniz kuvvetlerimizin, hava kuvvetlerimizin karşılaştığı ambargolara karşı kurulmuş Türkiye'nin şu andaki savunma sanayi devi. Bugün elli yıl sonra Aselsan'da ikinci asrını yaşıyor. Birinci asırlık Cumhuriyet'in yarım asırlık şirketi. Dolayısıyla böyle bir anlamlı günde böylesine muhteşem bir platformla Boğaz'a biraz sonra giriş yapacağız. Aselsan açısından ayrı bir anlam taşıyor. Biz birinci asrı, Cumhuriyet'in birinci yüzyılını yapılamayanı yerli olarak yapma olarak kendimize tanımlıyoruz. Bugüne kadar beş yüzü aşkın milli sistemi milli ve yerli olarak geliştirip silahlı kuvvetlerimize sunduk. Bugün üzerinde bulunduğumuz Anadolu gemisinde Aselsan'ın otuz altı ayrı sistemi var. Sadece elektronik taarruz sistemi gibi, e, pasif radar gibi sistemlerini sadece bu gemi için bu sene ilk defa geliştirmiş olduk. Ve e, bundan sonraki işte Türkiye Yüzyılı diye adlandırdığımız dönemi ilk defa yapılamayanları yapmak ve sınıfında en iyileri yapmak olarak tanımlıyoruz. Dolayısıyla birinci yüzyılda her şeyin yerlisini yapmak ve silahlı kuvvetlerimizi tam bağımsız hale getirmekti. Şimdi yeni yüzyılda Aselsan alanında en iyileri yapmak, sınıfında en iyileri yapmak ve yine ilkleri yapmak üzere kendine hedef belirledi. Arkamızda T B üç duruyor. Yine başka bir e, gurur kaynağı platformumuz. Biz bunların üzerine malum K E T S yapmıştık ambargolara karşı. Dünyadaki ambargoları onunla delmiştik. Şimdi bugün e, gururla şunu söyleyebilirim. Aselfır beş yüz diye bir kamera yaptık. T B üçlerde kullanılması planlanıyor. Artık sadece yerli diye tanımlamıyoruz. Kendi sınıfında dünyanın en iyisi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla Aselsan karada, denizde, hava savunmada, deniz altında, bütün segmentlerde, uzayda bütün bu platform üreticilerimizi dünyada alanında en iyisini yapan, ilkleri yapan bir şirket olarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına gururla Türk milletinin desteğiyle yoluna devam edecek.
Aslında şu anda üzerinde bulunduğumuz platform Türk savunma sanayinin, Türkiye'nin gelmiş olduğu noktayı bu yüz yıl içerisinde gelmiş olduğu e, teknoloji açısından noktayı göstermesi hasebiyle çok önemli.
Bizim savunma sanayinde ve diğer alanlarda kaydettiğimiz mesafeleri Cumhuriyet'in yüzüncü yılında burada Deniz Kuvvetlerimizin platformu üzerinde milli teknolojileriyle taçlandırıyor olmamız da bizim açımızdan çok sevindirici. Roketsan olarak bizler de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında birçok yeni ürünle, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savunma ihtiyaçlarına yönelik olarak birçok milli yerli ürünle Silahlı Kuvvetlerimiz başta olmak üzere birçok dost ve kardeş ülkeye hizmet ediyoruz. yüzüncü yıl tabii ki bizim için çok kıymetli, önemli ama bundan sonra da tempomuzu, hızımızı artırarak çok daha büyük başarılara, çok daha güzel noktalara erişebileceğimizi ben değerlendiriyorum.
Tabii Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken T C G Anadolu'nun üzerinde amiral gemisinde bu kutlamayı canlı olarak yaşamak yüz gemiyle bizim açımızdan çok gurur verici, çok anlamlı. Bu gemide diğer firmalarımızın olduğu gibi bizim de büyük emeklerimiz var bu geminin tesis edilmesinde, yazılımlarının tesis edilmesinde. Tabii hep birlikte diğer firmalarımızla birlikte Türk savunma sanayisi olarak çok iyi bir noktada olduğumuzu, daha iyi noktalara varmamız gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yeni Türkiye yüzyılında daha çok çalışarak, daha çok emek harcayarak daha iyi projeler sunacağımızı, bunlardan bir tanesinin az önce arkadaşlarımız da sordu, insansız yarı dalış yapabilen bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımızı yeni dönemde genişleteceğimizi buradan ifade etmek istiyorum.